Kıymetli cevherlerim, ruhu ay, kalbi güneş olanlarım. Merhaba, hoş geldiniz. Nasılsınız? Her şey yolundadır inşallah. Benim niyetim her zaman olduğu gibi her şeyin yolunda olmasından yana. Şimdi size çok önemli bir video çekeceğim. Bunu çekmeden evvel de yine kanalımıza yeni gelen arkadaşlarım, dostlarım, cevherlerim, hoş geldiniz. Ee, sizin destekleriniz benim için o kadar kıymetli ki ve ben size nasıl teşekkür edeceğimi de bilemiyorum. Onun için iyi ki varsınız, iyi ki buradasınız, iyi ki benimlesiniz diyerekten hemen bir e, konu girişi yapacağım. Şimdi bizim en çok son zamanlarda yaşadığımız konulardan bir tanesi de yine içimizdeki gücü açığa çıkarma mevzusu. Biliyorsunuz rota hesaplanıyor, kendine dönüş başladı kitabımda içindeki gücü açığa çıkarman için inanılmaz derecede kıymetli bilgiler verdim ki kendi gücünü keşfedersen, kendini keşfedersen seni hiçbir şey alaşağı edemez diyorum. Şimdi kitabımdan bir minicik bir başlıkla başlayacağım. Ondan sonra da size e, konuyu anlatmaya devam edeceğim. Kitabımda diyor ki kıymetlim, büyük dalgalarla karşılaştığında sörfün tadını çıkarmak istiyorsan içindeki gücün farkında ol. Hoppa, gelsin bakalım bilgiler. Peki ben bu içimdeki güce nasıl ulaşacağım, nasıl çıkartacağım bunu dediğin noktada sana çok önemli birkaç önerim var. Öncelikle lütfen kendinizi tanıyın. İçsel gücünüzü, içsel yeteneklerinizi, tüm farkındalığınızı geliştirebilmek adına eğer kendinizi tanırsanız içinizdeki gücü açığa çıkarmanız andır. Çünkü siz yeteneklerinizin farkında olduğunuzda neyi, nerede, nasıl yapacağınızı da çok kolay, çok rahat benimseyebiliyorsunuz ve betimleyebiliyorsunuz. Dolayısıyla kolaylıkla da hayata geçirebiliyorsunuz. Onun için lütfen kendinizi tanıdıkça potansiyelinizin farkında olacağınızı lütfen fark edin. Tamam mı? Bu bir. İki, hedeflerinizi belirleyin. Yine kitabıma burada atıflar yapıyorum size ama hedef belirlemek inanılmaz derecede önemli. Eğer bir hedefiniz varsa hedefinize giderken o yolda önünüze bazı engeller çıkacak ve o engelleri görüp tanımanız inanılmaz derecede kıymetli. Hedefiniz olursa yine zamanınızı boş harcamayacaksınız. Kendi eylem adımlarınızı planladıkça, hedefe giderken eylem adımlarınızı planladıkça hayatınız daha kolay, daha tatlı, daha sempatik bir hale bürünecek. Bu da sizi yine o içinizdeki gücü ortaya çıkarmada, kendi potansiyelinizi ortaya çıkarmada teşvik edecek bir durum. Bunu da lütfen hayatınıza dahil edin. En önemli maddelerden bir tanesi olumlu düşünceyi, olumlu düşünceler üretmeyi ve konuşmayı hayatınıza almanız gerekiyor. Eğer Olumlu düşünceler üretir. Olumlu düşüncelerle eylemlerinizi, hedeflerinizi planlarsanız yine e, mutlu son, o büyük başarı diye adlandırdığımız şey kaçınılmaz olacak. Siz hedeflerinize, eylemlerinizle birlikte tüm potansiyelinizi ortaya koyarak, tüm o pozitif enerjinizi de ortaya koyarak ilerlediğinizde başarı kaçınılmaz olacak. Lütfen bunu da yok saymayın. En önemli şey kendinizle yüzleşmeniz, korkularınızla yüzleşmeniz. Eğer ki kendinizle yüzleşmiyorsanız, korkularınızla yüzleşmiyorsanız, kendinizden kaçıyorsanız, korkularınızdan kaçıyorsanız tekamül programınızdaki olayları daha sert bir halle kendinize çekmeye başlayacaksınız. Burada yine bilinçaltınıza gidecek konu. O negatif kayıtlarınızı görmek, anlamak, onları dönüştürmek elzem bir hal alacak. Onun için yine kitaplarımı okur musun lütfen diye not düşeceğim burada. Özellikle Işığın Şifa Yolu'nda olumlu düşüncenin hayatımıza kattıklarını çok detaylı yazdım. E, rota hesaplanıyor, kendine dönüş başladı kitabımda da yine olumlu düşünceyle birlikte atacağınız eylem adımlarınızı nasıl hesaplayacaksınız, önceliklerinizi nasıl belirleyeceksiniz, hedefinizi nasıl belirleyeceksiniz? Efendime söyleyeyim, o kişisel kendinizi tanıma noktasında kişisel vizyonunuz, misyonunuz çok önemli. Bunların hepsini nasıl birleştireceksiniz? Hepsini yazdım ve anlattım. İnşallah okur ve kavuşursunuz kitapla da. Bunları da hayatınıza alırsınız ve son olarak da şuna dikkatinizi çekmek istiyorum. Hayatınızdaki zorlukları kabul edin ve kişisel gelişiminize katkı sağlayacak adımlar atın. Bu ne demek biliyor musunuz? Zor bir süreçten geçiyorsanız ya da hayatınızda zor bir an varsa, zor bir olayın içindeyseniz o zorluğun farkında olun. Bazen bazı durumlarda evet çok haklıyız. Bunu da çok sık söylüyorum. Ekonomik şartlar, o bu bir sürü etken, dış etken olabiliyor bizim hedeflerimize ilerlerken önümüzdeki engeller. Ama o zorlukları görmek, o zorluklar için çareler üretmeye çalışmak, düşüncelerinizi temiz tutmak, frekansınızı temiz tutmak, kendinizi e, tabiri caizse diyeceğim burada, kendinizi pozitif yönde kamçılamak inanılmaz derecede kıymetli olacak. Dolayısıyla kişisel gelişiminize burada katkı sağlayıp, çok okuyup, çok araştırıp, işte çeşitli sosyal eğitimlere katılıp, bu eğitimlerden farkındalık alanları kazanıp eğer ortaya bir şey koyarsanız inanılmaz derecede kendinizi A noktasından B noktasına taşırken vışt diye taşıyacaksınız. Bu da size büyük katkı sağlayacak. Onun için benim kıymetli cevherim, sen sen ol, içindeki gücün farkında ol. İçindeki gücü ortaya çıkarmak için kendini yeniden inşa etmekle mükellefsin. Kendini yeniden inşa ederken lütfen bilinçaltındaki tüm olumsuzlukların farkında ol. Tüm duygularınla, korkularınla, tüm kayıplarınla, her şeyinle yüzleş.
Bu alemde çok kıymetlisin, mucizesin, bir tanesin, biriciksin. Potansiyelini ortaya çıkartıp gücünü eline aldığında Yüce Rabbimin izniyle hiçbir güç senin önünde duramayacak. Bunun farkında ol. Yine sıklıkla benden duyuyorsun. Önünden çekil. Önünden çekil. Tamam mı? Çok kısa tutacağım, uzun tutmayacağım. Kafanızı şişirmek istemiyorum. Bu maddelere eğer dikkatini verirsen kendini inanılmaz derecede yukarı çıkartacaksın. Önce seni, önce sizi güzel ailem, Yüce Rabbime emanet ediyorum. Sonra sizi size emanet ediyorum. Bana eyvallah.